Merhaba sevgili arkadaşlar. Mutlu Oyuncaklar kanalımıza mutlu mutlu hoş geldiniz. Hırsız polis oyunları pek bir eğlenceli oluyor. Ne dersiniz? Başlıyoruz. İşte şu anda ıslık çala çala yolumuzda gidiyoruz. Aa, polis gördü bizi. Sanırsam polise yakalanmamam gerekiyor. Acaba skuterımı kaçırsam yoksa mavi aracı mı? Bence scooter daha mantıklı. Hadi bin ve kaç. Çabuk ol. Aa. Tamam tamam. İşi anladık. Bu sefer arabaya biniyoruz. Kaç, çabuk ol, çabuk ol. Yakalanır mıyız acaba? Yes. Eyvah, polis peşimizde. Kovalıyor bizi. Bir sağ bir sol. Ne yapacağız şimdi? Acaba düz mü devam etsek yoksa sağa mı dönsek? Sağa dönüş daha mantıklı gibi. Aa, kaza yaptık. İşte tekrar süratli kovalama devam ediyor. Tamam, sağa döndüğümüzde kaza yapmıştık. O zaman ne yapıyoruz? Düz devam ediyoruz. Aralardan sıvış. Şimdi bu sefer ne yapacağız acaba? Yes. Eyvah, polis hala peşimizde, atlatamamışız demek ki. Sağa geç, sola geç derken hii, bariyerlere yakalandık. Peki şimdi ne yapacağız? Arabadan inip kaçsak mı? Yoksa hendeyi atlamaya mı çalışsak? Hendeyi atlamaya çalışalım, bakalım ne olacak. Başardık mı? Gidiyoruz hala. Polis peşimizde mi acaba? Yes. Arabadan çıktık. Eyvah, gene bir polis ve biriyle karşılaştık. Ona bir tane bomba mı atsak yoksa para mı versek? Yok ya, masumane bir para teklif edelim, bakalım ne olacak. Al paraları, al al al. Adamın gözleri kalp kalp oldu. Aa, geçtik. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Acaba nereye gidiyoruz? Merdivenleri mi çıksak yoksa kapıdan mı geçsek? Hadi merdivenleri çıkalım. Burası da okey. Eyvah, her yerde lazerler var. Geçemeyiz ki. Biz niye geldik buraya? Galiba hırsızlık yapmaya. Peki burası neresi? Henüz onu da daha bilmiyoruz. Altından mı geçsek yoksa üstünden mi? Bence altından geçmek daha mantıklı. Evet, yavaş yavaş sakin sakin derken sabah oldu erken. Tamam, şimdi üstünden geçeceğiz o zaman. Evet, atla üstünden. Ha, aradan geçti. Yakalanmadan devam ediyoruz. Saksılı, tablolu güzel bir yere geldik. İki tane kapı var önümüzde. Biri mor, biri bordo. Acaba hangisinden geçsek? Mor olanı tercih edelim. Elimde ne vardı öyle göremiyorum şu anda. Wow, kapıyı da kırdık. Kim var burada? Elimdeki silah mı yoksa? Anlaşılan ben buraya bir soyguna geldim. Acaba hangi adama doğru davransam? Punkçıya mı, gözlüklüye mi? Gözlüklü olan oturan boğa. Ayakta olan daha mantıklı. Aa, bir de ateş ediyorum utanmadan. Öteki de kaçtı gitti. Ve ben burayı başarıyla geçtim. Adam hala kaçmaya devam ediyor. Ben de onun peşindeyim herhalde. İçeri girdi, kapıyı açık bıraktı. Kapatsaydın daha iyiydi be adam.
Aa! Rehin aldı bir tane. Kızıl saçlı bir kız hem de. Şimdi elimdekini bıraksam mı? Yoksa devam mı etsem? Hadi bırakayım bakalım ne olacak. Tamam, teslim oluyorum. Aa, eli uzattı. Yes, başardık yani. İşte teslim oluyorum. Sakın kimseye zarar verme. Acaba şimdi ne olacak? Bakalım bir tanesini seçiyoruz. Aa, kız onun elini ısırdı. Tamam, tekrar teslim oluyoruz. Zarar vermeyin sakın kimseye. Şimdi öteki seçeneği tercih ediyoruz. Ah, ayağına bastı. Ayağına basınca adam çığlık çığlığa. Adam çığlık çığlığa basınca peki ben ne yapsam acaba? Sağdakini tercih ediyoruz. Aa, adamla kavga ediyorum. Dumanlar arasında kaldım. İyi, adamda kuşlar uçuşuyor. Yendim. Kızla beraber gidiyoruz şu anda. Kızıl saçlı bir kız arkadaşım var benim. Acaba ne yapsak? Motosikleti mi kullansak? Yoksa mavi arabayı mı kullansak? Sanki motosiklet daha mantıklı gibi. Hep filmlerde öyle olur çünkü. Bindik ve gidiyoruz. Bütün şehir bizim. Dımtıs dımtıs dımtıs. Konfetiler de bizim. Yani anladığım kadarıyla aslında azılı bir hırsız değilmişiz. Biz bir tane arkadaşımızı kurtarmak için o kadar çileye katlanmışız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Arkadaşlarınıza da bizden selam söylerseniz çok ama çok mutlu oluruz. Bizde kalın, mutlu kalın. Bay bay.